'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on a top love.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saplama Cesim'le beraber ölmedik, gene sizlerle birlikteyiz.
Abi ne gece bekler sabahı ne de Polat bekler Memati'yi. Benim seni beklediğim kadar.
Ay Allah'ını ölürüm lan senin deli. Kardeşim para isteyeceksen para yok ama para suyunu çekti.
Abi her şey para mı ya?
Vallahi geçen gün dönercide 1 milyon eksiğimiz çıktı diye 2-3 saat dayak yediğimize göre her şey para kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün yeni güncellemeye giriyoruz. Matrix Ahmet modu falan varmış. Arkadaşlar bu arada PUBG videolarının devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Abi adamlar indi.
Ya Allah ya bismillah, şimdi sen zomurtayı bak bak. <laughs> Çe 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 çe. <laughs> Patladı. Cesim oğlum adamın kafasına sıkınca çıkan sesi duydun mu le? Sanki boş tavaya yumurta kırmış gibi ses geldi le. <laughs>
Abi ben burada betonun üstünde biraz stres oldum ya.
Oğlum Matrix moduna girdik ya, her an arkadan Morpheus belime depik çekecekmiş gibi hissedeyim le. O Sezercik niye ağacın dibinde bize bakıyor le? Lan yumurcak TV. Oğlum burada film mi çekik, neye bakayım lan he? Oğlum 200 metreden boncuklu tabancayla sıkayım lan adamı.
Abi adama beddua etsek daha erken ölür bence.
Oğlum şaka maka adam Kara Murat gibi yıkılmadı lan. Millet işi gücü bıraktı kendine sıkıyor. Rahat 3-4 kişi sıkıyor ya. Le oğlum bunlar yarım saattir aynı evin içinde ne yapıyorlar le? Silah milah bulamadılar, yerdeki fayansları mı söküyorlar ne diyorlar? Onları bize atacaklar bence. Çok şükür bir tane Uzi buldum ya. Sabahtan beri Mesut komiser gibi ortada gezeyim. Allah'ım bana güç ver ya Rabbim. Şu deyusları bir yumruklayayım artık.
Abi karşıda düğün mü var, çatışma mı var, ben çözemedim ya.
Vallahi kardeşim o kadar sinir oldum ki yani davulla zurnayı görsem zurnacıyı indireceğim direkt. La diğeri dışarı çıkın lan yeter. Aha zingini zing zingini zing. Bak Allah'ımı bayılttım kardeşim. Allah sizin belanızı vermesin be. Gözümüz kör oldu hele bak. 500 metre ilerideki adama lazerle sıkıyorum ya.
Abi robotlar çıktı.
Ne çıktı anlamadım. La bunlar ne aga?
Sık abi sık.
Oğlum öte yetten oğlum çamaşır makineleri sanki ayaklanmış gibi duruyor la. Cesim sık kardeşim şu fön makinesini Allah'ına kavuşturak sık. Seni Allah'ın ekmeğini seni. Oh, Cesim.
İyi misin abi?
Oğlum patlayınca yüzümü yaktı la bu. Soktuğumun mikrodalgaları bize sıkıntı verdi la. Bir de DP aldık kardeşim elimize. Yani şarjörü değiştirene kadar robotlar bizi dinlene dinlene yumruklar artık. Cesim robotlar çıktı gel. Le bence bunların gözleri görmüyor aga. Beyin sinyallerini takip ediyorlar. O yüzden sana gelmiyorlar Cesim kardeşim, sen görünmezsin. <laughs> Ya sabriyallah.
Abi belki götleri takip etmeye programlanmışlardır. Yani onun için geliyorlardır senin peşinden.
Cesim oraya gelirsem DP'nin dipçiyle kulağına bir tane yerleştiririm. Hafızanı siler seni kreşe yazdırırım.
Abi bir dalga daha geldi.
Ya sabriyallah, en sonu bugün bize uzatma kablosunu takacaklar bunlar ya. Oğlum gidin biraz da Cesim'e sıkın lan. Ağzından sıçtımın kahve makineleri. Beni gözünü almışlar la bunlar.
Abi en büyükleri kaldı abi.
Ve çamaşır makinelerini patlattık ya, abilerini çağırdılar la bence.
Aa, kaynar su döktü abi üstüme.
Gel lan buraya, sen robotsan ben de Iron Man'in bacısıyım lan. Oh. Uçuyla bu. Zingini zing, zingini zing. Patladı o.
Helal olsun abi.
Gelecekten gelen gelişmiş bir robot da olsan gireceğim bir karış mezar kardeşim. Öyle uçup kaçmak yerine iki rekat namaz kılsalardı bundan iyiydi. Ha.
Oğlum rahmetli M24 vermiş la bana.
Abi bu kapsüllerin içine girince ne oluyor acaba ya?
La boş ver oğlum ya. Bir de içine girer sıkışır mıkışırık, ondan sonra get de oyna. İçeride oksijensizlikten canımızı teslim etmeden önce uzun hava söylerik. Cesim adamlar gittiler bence, yere gidek abi. Abo.
Abi bunlar sabahtan beri o evde ne yapıyor ya?
Vallahi bilmiyorum abi. Şimdiye kadar çoluğa çocuğa karışmışlardır bence ya.
Abi adamlar Matrix'e gitti.
Dur ben şimdi genleri uzaktan kabloluyla Matrix'e yollayacağım. Melih uçan kalkıyor Melih. <laughs> Gitti. Cesim bas, Cesim bas.
Fayansçılar sonunda öldü abi ya.
Vallahi kardeşim 2-3 saattir içerideler. İnşallah çoğalıp çoluğu çocuğu üstümüze salmazlar ya. Sol taraftan yumruğu yedim.
Heh, sağ salim gelebildim abi. Merak etme beni abi, geldim.
Ben zaten kendi götümün derdine düşmüştüm kardeşim.
Abi açıldım, gel abi.
Allah'ına kurban deli. Geldim kardeşim. Cesim evlerin altında fazla durma, bize fayans atmasınlar. Aha gördüm. Bok oğlu boklar, sıkmayın lan, bir kavura geçek. Arazide ıslanmış sıçan gibi kaşıkla sabahtan beri. Aha fayansçı görünüyor bak. Bak şimdi duvarın arkasından parmağı çalacağım yanına. O zinginizi zinginizi. Oğlum bir şey olmuyor la buna. Allah Allah. Bugün bir dalgaya düştük. Allah sonumuzu hayır etsin. Yuf, fayansçı dayım iyi biriktirmiş ha.
Abi bana da bir şey bırak ya.
Kardeşim sana sargı bezi bıraktım ya. Yani baba evladına yapmaz ha bunu. Kim vardı la orada? Ha bak bak. Çe! <laughs> Gemi kırıldı.
Abi bot beni kovalıyor abi, şunu vur ya.
Lan oğlum elimde silah var, sıksana. Ha.
Abi içeride bana dil hareketi yaptı, korktum ya, sıkamadım.
Dil hareketim yaptı. Allah botun da namuslusunu versin lan.
Abi nereye, Matrix'e mi çıkacağız?
Oğlum bu nasıl Matrix'te böyle? Maraş'taki dondurma dükkanlarına benziyor. Yok abi yok. Şimdi taksimetreyi falan açarlar. Cebimizde para da yok. Şimdi aşağı atarlar bizi yarı yolda. Oğlum bu taşın oradaki adam daha orada bekliyor ya Cesim. Allah sizin belanızı vermesin be. Bugün pusucularla oynadık ya. Var ya öyle bir pusular ki yani babanı araba depeledi desek yerinden kalkıp da çıkmazlar yani oradan.
Abi sağdan açık verdi ama delikanlı adam birbirinin açığını aramaz. O yüzden sıkmadım abi.
Şu adamı bir alayım kardeşim, seni 50'lik mobilet gibi açacağım, bekle. O şe. O Cesim bir tane yedim yattım kardeşim, devamı sende. Le belimdeki kargo paketinden yatamayayım ki le, şu ala bak. Oğlum bu niye ölmüyor le böyle? Tarkan gibi çalkalandı, daha hala ölmedi le.
Aldım abi, tamam abi.
Oğlum sen hangi ara oraya geçtin le?
Delikanlı adam geçmez abi, mevzi alır.
Valla delikanlı mısın bilmeyeyim de yani adam olmadan kesin aga.
Abi o havada uçan şeyler ne öyle ya?
Kardeşim o Matrix Ahmet Durağı'nın ticari taksileri, o bir şeydir.
Abi bu drop'u da bana vermezsen Allah sana bir daha drop buldurmasın abi. Bak bu kadar büyük konuşuyorum.
Ayıptır söylemesi, itin duası kabul olsa gökten... Cesim o nasıl bir beddua la öyle? Gerçekten de bulamadım ne? Saatte 200 kilometre hızla beddua uğradı le bana.
Ha kara balcan çıktı abi. Bu oyun kesin bizim. Ya bunu aldığımız oyun win alıyoruz ya.
Aynen kardeşim, balcan çok vitaminli bir meyve biliyor musun? O yüzden yani.
Meyve mi sebze mi abi?
Ya şimdi efendime söyleyeyim yanlış olmasın, ya kuru baklagillerden olacaktı ya da turunçgillerden. Memelilerden midir le?
Abi sen kreşten terk misin ya? Arabanın içinde IQ seviyem düştü ya.
Arabanın aküsü mü düştü anlamadım.
Bir şey yok abi, sen devam et. Frenle gazın yerini unutma yeter.
Cesim bedduanın etkisi geçti herhalde le, çok şükür. Dur bak ne çıkacak. Yuh!
AVM çıktı abi. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra haritadaki herkes ölüdür, hayırlı olsun.
5 dakika sonra yatarsan kurban olurum abi sana.
Bugün hiç ağzından iyi bir şey çıkmasın ha. Şom ağızlı aşağılık, yeri gidelim. Ağzımız göt oldu, şu arabanın kaplamasını bir değiştirmediniz ya.
Abi üstümüzde uçan var abi.
Nasıl uç ilerle anlamadım.
Arabayı sabit tut, darayacağım abi bunları. İnin lan aşağıya. Yürü. Kendi mahallenizde uçun, yürü lan.
Dur şu arabayı düzgün bir yere park edeyim de darıyak kardeşim dur. Ya Allah ya bismillah. O. Oğlum kutsal pişlemeye değil mi la? Allah Allah. Dur bir tane AVM çekeyim ben buna, dur bak. Ha, Cesim AVM ile vurdum.
Niye kardeşlik varken?
Havada gemi kırıldı. <laughs> Ya sabırallah ya.
Abi şaka maka adamı havada AVM ile vurdun ya.
Oğlum adam daha canlı ha Cesim, gel gel. <laughs> Baba.
Abi arabanın lastiğiyle vur da köşeye at kendine.
Yok la dur konuşalım biraz kendinden dur.
Kardeşim nereye havada vuruyorsun bizi böyle ya?
Tıfi. Oğlum yüzümü yıkadı la bu. Cesim sen konuşun lan.
Ama oğlum.
Ne oldu?
Beni duyabileyim mi? Sen adın ne ya adın?
Adım Hüseyin abi, Hüseyin. My name is...
Allah'ın belası yıkadı la bizi burada. Hele bak sası sası tükürük koktuk ya. Anca eve gidip keselenmem lazım benim hele. Tüh.
Abi karşı evde sanki ben birini gördüm ha.
Senin bu sankilerin bir gün bizi kabire koyacak ama hele dur bakayım. Dur bir tane lahana turşusu atayım kendine dur. Şe.
Abi bot taklidi yapıyor galiba.
Vallahi bacısı biz de adam taklidi yapmaya çalışıyoruz ama tıpkı bu arkadaşki gibi inandırıcı olmuyor yani. Ya sabır Allah, inatla ben botum diye ya.
Abi belki gerçekten bottur ha.
Vallahi kardeşim o adam botsa ben de Cüneyt Arkın'ım yani. Cesim dal kardeşim şu tiyatrocu arkadaşı bir indirek dur.
Daldım abi, beni koru.
Cesim oğlum adam Kıvanç Tatlıtuğ falan çıkarsa vurma ha. Bir fotoğraf falan çektirek de ondan sonra indiririk. Yani bu kadar oynamaya öyle bir oyuncu olması lazım yani. Ha, çıktı. Zinginizi, zinginizi. Top kurusu indirdim abi. <laughs> Bakalım bot muymuş?
Allah! Abi ben de alayım mı bir şey?
Oğlum kafamın üstüne ineceksin lan. Aç oğlu aç. Yuf görüyor musun sen botu? Nasıl dizmiş ama malları? Allah herkese böyle vizyon sahibi bot nasip etsin ya. Cesim hele şuradan iyi bir şeyler sipariş edek ya.
Abi bana da bir tane balcan dürümü söylesene.
Cesim canım burnumda zaten. Şöyle dirseği vurur senin ağzını patlatırım şimdi ha. Sanayi kebapçısı mı oğlum bura?
Abi ne bileyim, sen sipariş edeyim deyince benim karnım acıktı ya.
Zaten ben bir şey sipariş edince karnınız acıkıyor yani utanmasanız bokunuzu kurutup yiyeceksiniz ya. Kaspülü de tam yerine koymuşum.
Kaspül ne abi ya?
Kaspül işte oğlum, bunun adı kaspül değil mi?
Kaspül değil abi, kapsül kapsül. Doğrusunu unutacağım senin yüzünden ya.
La ne yapayım oğlum, dilim dönmüyor Allah Allah. Abi bir tane daha drop buldum abi. Bugün şansımız iyi demeye kalmadı. Yoğurtlamaya başladılar abi bizi. E şimdi bunların yaptığı genlerin yanına kar mı kalacak kardeşim? Hı? Şu arabayı çekim beyninizi beşe bölmedim mi şimdi? Hı? Ha. Cesim adamlar kaçmış kardeşim. Yaptıkları yanlarına kar kaldı, yeri gidelim. Şansımız kaderimiz bok kanki ya.
Abi seninle şöyle uzaklara gitsek ne güzel olur ya.
Biraz daha böyle ortada culluk gibi gezersek bizi ahiret hava yollarıyla uzaklara yollayacaklar kardeşim. Cesim oğlum içeride adam var, gir.
Abi, abi Allah'ım.
Cesim iyi misin bacısı?
Ölüyorum Allah.
Dayan bacısı, geliyorum dur.
Abi kafama fayans atacaklar yukarıdan.
Yoksa fayansçılar bunlar mı? Siz şimdi nane yemediniz mi?
Mor menekşeyi indirdim abi. Gel kardeşim gel. Kafandan kapıyı açmaya çalışın gel.
Abi şu omuzumdaki balgamı ıslak mendille alsana ya. İkinci kattan üstüme attı abi.
Aşağılık lahmacun yemiş ya bak. Daha maydanozlar duruyor üstünde. Cesim yerimiz bu çukurda iyi kardeşim yani. Selmel gelip bizi boğmazsa hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Abi karşı taraftan zomurtu geldi ha.
Bak kardeşim götümüz yerindeyse sıkıntı yok. Devam ki. Şu karşıda sanki biri bize bak yine bak. Bak boşa sıktı salak bak. Boşa sıkmamış kardeşim. Sonradan gelmiş mermi. Şimdiki hareketimizin adı kalk sapla yat. Kalktım. Sapladım yattım. <laughs> 10 numara ya. Evladım şu sağ taraftan bir kalkan aç da bekmezini burnuna akıtmasınlar.
Abi adam dropta.
Emmoğlu fotoğraf makinesine bak bakayım flash patlayacak bak. Patladı o.
Helal olsun abi.
Cesim hazır mısın bacısı? Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız yürü.
Abi bende biraz pink var ya.
Cesim modemin üstüne mi oturayım ne yapayım çabuk yap öleceğim. Kulağım kanıyor. Kulağım kanıyor.
Abi kara balcanla korkuyu saldım biraz genlere.
Oğlum atla atla şimdi balcanla başlayacağım senin. Abo adamlar kaçtılar. Oğlum son anda açtım lan. Oğlum yavaş sıkın lan. Namus hainine sıkıyor sanki aşağılıklar. Bak göt korkusundan teşkalaya düştük. Kiti basacağıma yere atacaktım lan. Oğlum, siz şimdi nane yemediniz mi? Allah'ın ekmeği yediklerim sizi. Şimdi siz nane yemediniz mi? Cesim çıkıyorum kara balcanla beni koru kardeşim.
Abi adam sağdan açık verdi, vurayım mı?
Nasıl yani vurabilecek misin?
Vururum abi.
Vur bakayım.
Ha vurdum abi.
Lan oğlum madem bu kadar kolay vurabilecektin ben niye sabahtan beri gengemi metrobüs maymunu gibi oradan oraya vurayım?
Ne bileyim abi, stres oldum ya.
Başlayacağım senin stresine şimdi. Neyse arkadaşlar videomuzu burada yavaş yavaş bitirelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeniden aranızda olmak çok güzel. Biz sizleri çok özledik. Umarım siz de bizi özlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.